Son dakika Engin Nurşani hayatını kaybetti. Halk ozanı Aşık Ali Nurşani'nin oğlu müzisyen Engin Nurşani, geçen yıl gırtlak kanserine yakalanıp müzik kariyerine ara vermek zorunda kalmıştı. Üsküdar'da bulunan özel bir hastanede tedavi altına alınan Nurşani, 11 gün önce akciğer enfeksiyonu nedeniyle yoğun bakıma alınmıştı. Bugün hastaneden yapılan açıklamada, 1,5 yıl önce yakalandığı nazofarenks, gırtlak kanseriyle mücadele eden Engin Nurşani'nin tedavisine yatan hasta servisimizde. Engin Nurşani kimdir, kaç yaşında? Engin Nurşani, asıl ismi Engin Ayhan olup 1984 yılında Almanya'nın Krefeld şehrinde doğmuştur. Aşık Ali Nurşani ve Angelika Nurşani çiftinin iki çocuğundan küçüğü olan Engin Nurşani, özgün Türk halk müziği sanatçısıdır, halk arasındaki deyimiyle bir ozandır. Evlidir ve Ozan Ali adında bir erkek çocuk sahibidir. Küçük yaşlardan itibaren babasından müzik eğitimi almış, beraber konserlerine katılmıştır. 2003 yılında çıkardığı ilk albümü Adına Bir Çizik Çektim ile profesyonel müzik hayatına adım atmıştır. Bu albümü çıkarmadan önce babası Ali Nurşani karşı çıkmış, bunun üzerine Engin Nurşani gizlice İstanbul'a giderek müzik stüdyosunda deneme yapmış, sesini beğenilmesiyle ilk albüm çalışmalarına başlanmıştır. Ali Nurşani bu olaydan sonra engel olmamış, hatta destek olmuştur. Başlarda karşı çıkma sebebi ise uzun yıllarını verdiği müzik dünyasında gördüğü vefasızlığın Engin Nurşani'nin de başına gelmesini istemeyişidir. Daha sonra Engin Nurşani'nin albümlerinde şiir okumuştur. Oğul, Bülbül, şimdiye kadar toplam 4 albüm çıkarmıştır. Gırtlak kanseri belirtileri nelerdir? Gırtlak kanseri, baş ve boyun bölgesinde görülen en sık tümöral hastalık türüdür. Yapılan araştırmalara göre ortalama başlangıç yaşı erkeklerde 66, kadınlarda 63'tür. Belirtiler kalıcı ses kısıklığı, boğaz ve yutma problemleri olabilir. Başlıca nedenlerin sigara ve alkol olduğu düşünülmektedir.